koşalım mı? He? Kendimizi ateşe atmaya gerek yok. Daha yakından şansımız olmaz. Biraz hırpalayıp yok olacağız. Başka çare yok. komutanım. Osman, yerinizi muhafaza edin ulan. Komutanım, sayıları çok az. Bitirelim Başka şansınız yok başçavuşum. Şey. Osman haklı. Yoksa sabaha kadar bunlarla oynamak zorunda kalacağız. İyi de bu durdan vurdan anlamaz Seyvan'ım ya. Tamam ulan. Osman çok dikkatli aslanım. Adamlar söçülür söçülmez geri. Emredersiniz komutanım. Hadi çocuklar göz açtırmayın. Hadi. Ya ben 80 darbesi sonrası nasıl bir eylemsellik planı geliştirdim? Ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? E ya belki de ben herhangi bir eylemsellik planı geliştirmedim de bana öyle geliyor. He? E şimdi bu yazdıklarım da gelecek kuşaklara kalacağı için... ...sanki geliştirmiş gibi yazsam daha iyi olur. He? He <laughs> he. Öyle daha iyi olur ya. Öte yandan... Benim bu eylemsellik müzesini... vurgusunu... Ne, ne diyorsun oğlum? Cihan ve yanındakiler, Çelik Tepe'yi basmışlar. Senin adın ne Hevay? Azat. Ya Azat kod adın ha. Öteki? Seyfettin'dir Hevay. Seyfettin, Bak Seyfettin, İnsan aptallığının yani bir sınırı, bir hududu, bir marjı yoktur ha. Şimdi Cihan 40 katırla 40 satır arasında kaldı. Şimdi orada kalsa esker onun canını okuyacak. Kandile dönse kandil cezasını kesecek. Yani üçüncü bir seçeneği yok. Ya şimdi bu aptallıkla ilgili de nedir kardeş? Yani Teo peki onlarla beraber miymiş? Bilmiyoruz Heval, onu bilmiyoruz. Hmm. İnşallah ikisi de birden geberir de... ...ben de rahat rahat anılarımı yazarım. Neyse tamam sen git. Herhangi bir haber alırsan bağın uçur'a. ha. Ya zaten diyalektik olarak geri gidiyoruz. Bir de gelip konsantrasyonumuzun için yap. 80 darbesiz sonrası gerek kamuoyu gerekse bütün devrimci güçler benim yaptığım bu büyük atılımı merakla beklerken, vay Miro, vay Miro ya sen ne misin kardeşim dediler. Ha hey ha hey. ya ha hey olur hiç ya. Aha. Dediler. Ne oluyor orada? Sol taraftan geliyorlar. Dikkat edin. Sol tarafa desteklerin. <laughs> Teo ben sol tarafa geçiyorum. Sen ateşi sürdür. Emredersiniz Batmazel. Batmazel, sizi severim. Ama işimi biraz fazla severim. Ne yazık ki ölmeniz lazım. Aşağı çinler, bir yılan gibi sessiz. Taner'in hesabı kapanacak! Sakın göz açtırmayın! Hadi! Göz açtırmıyorlar ki yani lazım. Teo, bize de destek lazım. Teo! Ateş kesildi başlıyor şu. Ee Osman çöktü tabi. Ulan bir tez ya. Bu kadar sağ salim bir gelseydiler hayırlısıyla. Kimse vaziyetini bozmasın! Mevzinizden ayrılmayın! Tedbirli olun! Sizle daha fazla ulaşamayacağım. Metin! Emret komutanım! kaç şundan oradan! Emredersin komutanım! Teo ortalarda yok, biz de gitmeliyiz Cihan, gitmemiz lazım! Ya terörist! Teo sen de Sen de Teo! Gitmemiz lazım Cihan! Komutanım. Uğur Teğmen. Takipat istemiyorum diyor. Beyler. Hadi gidip alalım şunları. Komutanım kesin emir. Boyraz. Dönüyoruz. doğu tarafını emniyete alsın. Üç kişi silahlık ve mühimmat deposuna. Hadi, hadi, acele edin. Ulan nerede kaldı bunlar ya? Allah muhafaza ya. Ha, geldiler. Geldiler çok şükür. Kaç tane kaçtı komutan? Sabah keşfi çıkarız Osman. Bundan fazlası gereksiz bir risk olurdu. Bize bu gece uyku yok oğlum. Şuraları bir şekle sokalım. Hadi.